Hatta ben Fenerbahçe camiasını üç ayrı bölüm olarak görüyorum. Yani her ne kadar işte Fenerbahçe, Galatasaray ya da Beşiktaş halkın takımı tırnak içinde dense de bence değil. Yani Fenerbahçe şu anki dünkü kongre itibarıyla sadece yirmi yedi yirmi sekiz bin kişinin takımı gibi. Çünkü sadece onlar oy kullanabildi.
Hı hı.
Yani öyle bir sistem gelmeli ki benim düşüncem.
Yansıtmadı mı sence taraftarın görüşünü?
Çok yansıttığını düşünmüyorum. Şöyle düşünmüyorum. Aziz Yıldırım, yani Mourinho'nun imza töreninde Aziz Yıldırım lehine çok fazla tezahürat vardı. Veya işte sosyal medyada Aziz Yıldırım isteyenler daha çok, yani sayısı daha fazlaydı.
Hı hı.
Ee, ama kongrede parası olan kongre üyesi olabildiği için e, orada sonuç Ali Koç'tan yana oldu. Yani ben o yüzden halkı tam anlamıyla yansıttığını düşünmüyorum bu seçimin.
O zaman yani Fenerbahçe taraftarının tercihini yansıtsaydı Aziz Yıldırım mı seçilirdi?
Bence evet, ama yine e, başa baş gidebilirdi çünkü o bahsettiğim hem derbi sonrası Ali Koç'un o süreci iyi yönetmesi hem de Mourinho'nun gelmesi ve Acun Ilıcalı'nın listeye dahil edilmesi, Mario Branco ile devam edilmesi e, en azından Ali Koç'un elini güçlendirdi. Evet, ama sosyal medyada son anketlere baktığımda e, yani taraftar sayfaları çünkü bu anketleri yapıyor, hep kafa kafaya bir yarış vardı. yüzde elli yüzde elli, yani elli bin oy kullanılmış taraftar sayfasında, yüzde elli orada.
Hı hı.
Bu çok ilginç bir veri aslında.
Evet. Taraftarın sahiplenmediği bir başkan mı var o zaman? Çok mu keskin olur bu yorum?
Keskin olur. Yani şöyle, hem Aziz Yıldırım'ı sahipleniyorlar hem Ali Koç'u sahipleniyorlar ama evet ya ben şöyle, Ali Koç'un da benim nezdimde iyi tarafları var.
Seni zorluyorum özellikle.
Yani evet, Ali Koç geldi ama keşke gelmeseydi diyebileceğim çok müthiş bir şey yok.
Hı hı.
Ama e, uzun yıllar sonra Aziz Yıldırım'ın tekrar bu sahneye gelmesi, yani futbola tekrar dönmesi bir yerde e, bir mutlu etmedi değil. Çünkü özlemişiz. Bence Ali Koç da özlemiş Aziz Yıldırım'ı.